Evet arkadaşlar, bu annesinin normal baktığı kadar ağızlarında sulu bir yem var. Şimdi bizim de takviyemizle işler birazdan değişecek. Videonun devamı birazdan. Az önceki yavrular ve bizim bakım yaptıktan sonraki halleri. Ya fazla bir işlem gerekmiyor aslında. Karışık yemdeki büyük parçaları alıyoruz. Ne varsa. Bir de en son üstüne böyle karışıktan bol buğdaylı kuşların yapısını sertleştirecek şekilde olacak ki o yüzden karışığın buğdayı biraz fazla olsun. Dediğim gibi az önceki yemle şu anki kursak arasında, kuşlar arasında dünya kadar fark var. Şimdi kuşları yerine koyacağız. Günde bir sefer yapsak yeter. Çünkü bu kuşlar, bu Irak kuşları, bu full perdeliler, İran kuşları. Bunların anne babası her, bak bu kuşlar bu kadar ya, şimdi annesinin altında 4 günlük yumurta var. Yani demek istediğim, bunlara biraz da siz bakacaksınız. Yani günlük bir sefer, ya sabah ya akşam veyahut öğlen ya da günde 2 sefer az az şekilde destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kuşa gönül vermiş arkadaşlara selam olsun. Öncelikle bu şekilde söyleyeyim. Kuşlar biri mat, biri benekli olacak şekilde iki tane kuşumuz, dişi, erkek. Bunlar tabi garantisi olmaz. Ne veriyoruz? Bir tane baby tap veriyoruz. Depovit. Bunlardan bir tane veriyoruz. Bir de özel bir karışımımız var. Kaynamış suyuyla, yani kaynamış soğutmuş su olarak ve içine kattığımız katkı maddesi. Bunu kuşa veriyoruz. Çünkü bu özel bir karışım arkadaşlar. Sindirimi daha güzel, hızlı geliştirici, tüy yapısını daha sağlamlaştırmak, parlak ve hızlıca büyütmek için birebir. Dediğim gibi şu anki kuşlar görüyorsunuz rahatladı. Çok güzel. Ve bunlara böyle bakım yapılırsa kuşların üretimi güzel olur arkadaşlar. Yani kuşlara bakım şart. Önüne yemi atayım annesi bakar diye bir şey yok. Buna siz de bakacaksınız. Gerekirse dediğim gibi destekleyeceksiniz. Yani normal karışıklarını destekleyeceksiniz. Depovit almak çok basit aslında. Herkesin ulaşabileceği bir şey. Özel karışımı da bir dahaki yapım aşamasında size anlatacağım.
Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Yavru bakımı önemli bir şey. Çünkü bunların annesi, babası, bunlar hızlı üreyen kuşlar. Yavrulara destekleyeceksiniz yani. Yavrulara bakım şart. Günde 2 sefer gerekiyorsa. Önce bir sefer yapılır. Sabah yapılır. Sonra akşam bakılır. Kursağı azsa tekrar bir şey yapılır yani. Bir <clears throat> destekleyici madde verilir. Yani kuşlar böyle daha sağlıklı büyür. Yanık büyümez. Annesi ördeklerden. Zaten şu anda dışarıda kendisi. Babası fullerden. Zaten anneye çekmiş bu. Bu anneye çekmiş, o babaya çekmiş. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Kuşların gagasını görüyorsunuz. Tırnaklar krem. Bu şekilde. Tırnaklar krem. Aynı şekilde baba. Diğer kardeşi de öyle. Tırnaklar krem. Fazla kuşları ellemeden yuvasına bırakalım. Arkadaşlar yorum ve abone olmayı unutmayalım. Irak Kerkükler hakkında daha fazla bilgi, sorularınız varsa bize ulaşın. Mesaj yoluyla, yorum yoluyla gerektiğinde yine güzel bir video çekeriz yani. Anlatım için. Anlatımda kılavuz hatası olduysa affola. Şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.